Herkese selamlar. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Umarım beni izlerken keyifli ve güzel vakit geçirirsiniz. Bu videoda yüz adet orman metni keseceğim. Şöyle envanterimi ayarladım. Bayağı bir boşluk var. Şöyle düşen genel olarak itemleri, kaç tane pelerin düştü, kaç tane ruh taşı, kaç tane kutsama kağıdı vesaire. Beceri kitapları, düşen her şeyi burada toplayacağım. Şöyle bu envanterimde de biraz boşluk var. Tecrübe yüzüklerini arkadaşıma vereceğim. O şu anda A F K şekilde burada duruyor. Tecrübe yüzüklerini toplayacağım yani. İşte sadece şöyle yirmi eşya düşürmeli bir küpeyle kasacağım. Bileziğim zaten kendi bileziğim. Hani, e, yirmi eşya düşürmeli bileziğim var ama onu takmak istemedim. Çünkü hem rüzgar hem şeytan eksilirse sıkıntı yaşayabilirim. Zaten ateş ayakkabısı ve cennet kolye kullanıyorum. E, şimdi gidip biraz metin keseyim hemen. Toplamda yüz tane keseceğim. Yani hepsini tek tek sayacağım zaten. Ne kadar para kazandıracak ben de merak ediyorum açıkçası. Şöyle ilk orman metnimizi bulduk. E, hasarımıza da bakalım. Basacağım şebnemler vesaire. Tatlı da basıyorum bu arada. Şöyle altı buçuktan on iki falan vuruyorum. Normalde zümrüt küpeyle biraz daha fazla vuruyordum. Max on üç falan görüyoruz herhalde. Yine hasar gayet güzel. Şimdi hızlı hızlı keselim bakalım ilk metnimizden ne drop'u alacağız. Evet, metnin canı bayağı azaldı. Şöyle bakalım pelerini alabilecek miyiz ilkinden. Şöyle E T P görevimizi de bitirelim bu arada. Şöyle bütün itemleri topluyorum ben. E, içinden güzel şeyler çıkarsa vesaire onları da zaten ganimete sayacağım. Pelerin de atmış, gayet güzel. Yani şuraya zaten gördüğünüz gibi kırk oldu. Bir yirmi fazlayla başladım oraya kaplasın diye. Neyse, e, farm'a devam edeceğim bakalım. Şu büyülü zırh B K üç yüz K, dört yüz K'danları falan atacağım. Sadece ejderha yardımı, kırmızı kurt ruhu, hava kılıcı ve keskinlik B K'ları tutacağım. Neyse bakalım biraz farm'a devam. Ya bu arada o aldığım itemleri de yere atmıyorum. Şöyle pete yediriyorum. yetmiş üçüncü seviyede şu an maymun petim. Yani gördüğünüz gibi otuzuncu güne de ulaştı. Artık bunu seksen bir yapıp bir berserker emdirmek istiyorum açıkçası. Şöyle bir metin daha keselim. Şöyle keskinliğimizi yakalım. Zaten birazdan ölecektir metin. İkinci metne de bakalım. Ondan sonra büyük bir ihtimal bir ellinci metinde sizlere gösteririm ne kadar drop aldığımı vesaire. Daha sonra da yüzde bitiririm. Böyle unutkanlık pelerinlerini de alıyorum. Onun dehşetleri falan para edebiliyor. Evet. Şöyle hemen diğer metne dalarken bakalım şunlara. Kılıç çemberi. Şöyle arkada bir şey kalmış mı? Bir hortlak kalmış. Sıkıntı yok. Onu almasak da olur. Ee, bu da çöp. Hemen şöyle pete yedirip kasmaya devam edeyim.
Evet, ellinci metnimi kestim az önce. Şimdi elli birinciye doğru gidiyorum. Hemen o metne space attıktan sonra sizlerle beraber ne düşürdüğüme bakalım. Buralarda bir yerlerde olması lazımdı metin ama evet, kesilmiş, neyse. Hemen C H, ha, tamam, burada bir tane varmış. Buna şöyle bir hemen boşluk bırakayım. Toplamda yirmi yirmi altı tecrübe yüzüğü çıkartmışım. Ee, üç tane keskinlik, bir adet hava kılıcı B K. Şöyle iki tane unutkanlık kitabı var. Bir tane Prens üç, bir tane de ruh vuruşu misillemesi kitabı. Kitap sandığı misillemeden çıkıyor. iki adet fasulye çıkarttım. Onu ilk on beş dakikada çıkarttım, orada hızlı bir şekilde geldi. Daha gelmedi. Sonra on bir ruh taşı, on dört kutsama kağıdı ve toplamda dört yüz seksen pelerin kasmışım. elli metinde. Ee, şimdi bir elli metin daha kesip toplam şeyi göstereceğim size. Tecrübe yüzükleri sığmayacak diye bunları hemen bir karaktere aktaracağım. Evet, sonunda sona erdi. yüz metin kestim ama ben de bittim. Gerçekten çok uzun sürdü. üç saat sürdü tamı tamına. Gece geç saatlerde olmasına rağmen hani metin, e, ara, fazla aramamama rağmen pek fazla kesen olmuyor bu saatlerde. üç saat sürdü ve gerçekten yani şöyle elli bir adet tecrübe yüzüğü kastık. Bunlar beş yüz K diyor tanesi. yirmi beş M burası ediyor. Şu iki yüzlü ay ışıkları şeyler, e, tanesi on beş M ediyor. on beş, otuz, kırk beş, altmış M diyelim buna. altmış M diyebiliriz buna. E, dört tane B K ilk elli metinde çıkmıştı. Bunlar tanesi ortalama altı altı buçuk M. E, şu, e, gözlem matları hepsi para edecek şeyler. Ortalama iki M eder bunlar. Şurası da yirmi M ediyordur. yirmi beş tane kutsama kağıdı düştü. Bunun onlusu yirmi altı yirmi yedi M falan ediyor. Burası da yetmiş M'e yakın bir ederi var. Şu ruh taşları pek ederi yok. iki, iki M falan ediyor. iki buçuk M. Benim pazarımda da vardı. Ee, ek olarak şöyle iki tane üç Efsun zırh düşürdüm. Bunlar para eder mi bilmiyorum ama bir beş on M arası edeceğini düşünüyorum. Yani sonuçta beş Efsun yapmak çok rahat olacaktır bunları. Arttırma, bir tane arttırma gerekecek belki. Ek olarak iki tane de Prens üç aldım. Yani açıkçası üç saat boyunca gerçekten farmladım. Ha, çok yoruldum mu bilmiyorum ama hani elim çok yorulmadı. Ama üç saat boyunca farklı bir farm yapsam her türlü bence çok çok daha fazla şey kasabilirdim. Yani üç saatte iki buçuk won arası gibi bir para kasmışımdır büyük bir ihtimal. Açıkçası çok worth değil. Çok hoşuma gitmedi. Yani orman metninden de soğudum açıkçası gerçekten. Hani bir daha kolay kolay <laughs> kesebileceğimi gerçekten düşünmüyorum. yüz adet hani bu kadar zorlayacağını düşünmemiştim beni mental olarak ama gerçekten zorladı. Neyse, yapacak bir şey yok. B K'lardan çok yüzüm gülmedi. İlk ellide gelen dört tane B K son elli metinde hiçbir adam gibi B K atmadı. Öfke falan attı tabii ki ama onlar pek para etmiyor. Ee, işte öyle tecrübe yüzüklerini falan da artık, e, satmayabilirim. Büyük ihtimal ben kullanırım bunları yan hesaplarımda. Şu pelerinleri de şeyde Ayış eventine büyük bir ihtimal saklarım artık.
Arkadaşlar son balık sandıklarımı da artık pazara koyma vakti geldi. Şöyle gördüğünüz gibi yaklaşık bir yüz elli açım gibi bir sandığım var. Şöyle pazarımda iki yüz dört emlik bir satış olmuş. Şu arka envanter dolu. Bu arada hala cennet kolyemi satamadım. beş on on M'e kadar indim. Umarım satılır. Hemen balık sandığı fiyatlarına bakalım. Çok çok arttı. Ben iki üç gün önce bir nokta sekiz M'den falan bir sürü sattım. Ama şimdi piyasada neredeyse hiç kalmamış. Bunlar tek açımlık bu arada. dört nokta dokuz yani oraya ne koyarsam öyle. iki nokta dört yani tek açımlığı. Büyükleri de sekiz nokta seksen beş. Bu da tek açımlık. Aynen. Bu tek açımlık altmış. Aynen tamam, tek açımlık altmış. sekiz nokta sekizden de bunu atacağız. Yani yaklaşık üç M'e yakın bir para. Hepsini atacağım. Buradan çok güzel para geleceğini düşünüyorum. Hemen atıyorum şimdi. Kurabildiğim kadar sandığı ekledim pazara. Umarım satılır. Satılınca şu geri kalanları da eklerim. Şöyle fiyatlarına bakın, hatta iki açımları beş nokta yediye kurdum. sekiz nokta sekize üç açımlıkları, tek açımlığı da iki üç yüz doksana kurdum. Satılacağını düşünüyorum ya bir iki saate hepsi. Bakalım artık. Arkadaşlar cennet kolye satılmadı demiştim. Vallahi dedim beş nokta bire indirdim. Hemen satılmış. Ee, nerede? Aynen gitmiş, şuradaydı. Alev koydum oraya bir tane. Parayı çekiyorum. Çok güzel para bence. Gayet iyi. altı won gibi bir param var. Ya açıkçası bir canavar kitabı almak istiyorum ama onlar da şu anda çok pahalı. Ama alıp böyle aradan çıkartsam mı? Valla üç doksan sekize kadar inmiş. üç buçuğa falan inerse büyük bir ihtimal alırım. Bir bakayım yani. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Lollipop'umun dört gün sekiz saati kaldı. Onu kullanacağım ama süre bitince şöyle bir nazar alacağım süre bitmesine karşın. on beş günlük. Kaç epe gelecek? Büyük ihtimal altı yüz epe falan gelecek ama yine de alacağım. on beş gün on beş gündür. Böyle bekliyoruz bakalım on sekiz saniye. Bu arada biraz bekleyeceğim. Yani hemen çekmeyeceğim. Giderse de yapacak bir şey yok yani. Benim nesnemde altmış günlük vardı. Onu da indirmek istemiyorum açıkçası. Öyle hemen. Şöyle bir şuraya çekip tekrar geri alayım. Kaç epe geldi? beş yüz epe geldi. Bakalım azalınca alırım büyük ihtimal. dört yüze falan alınırsa bence worth olabilir ya. Sa- sanmıyorum o kadar ineceğini ama yine de bakalım. Arkadaşlar iki yüz seksen sekiz epe kadar indi. iki yüz seksen yedi. Bir tane daha azalınca alacağım iki yüz seksen beşe. on beş günlük gayet güzel bence. Şöyle hatta bir parti <laughs> daha bekleyebiliriz. iki üç epin şeyini hesabını yapıyoruz ama daha üç tane sekme var çünkü. Ya iki olur olmaz direkt alırım da. Şöyle bir ufak tefek şeylerden de iki yüz seksen beş, seksen dört. Tamam, seksen ikide kesin alıyorum bir sonraki inişte. iki, bir, seksen üç ol-, seksen üç oldu ya, seksen iki olmadı. Bir parti daha bekleyelim o zaman.
Evet, seksen bir oldu. iki yüz seksen bire aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle hemen nesne marketimizden çekelim. Yani Lollipop'a pazara baktık yanlışlıkla. Pazarda da satış olmuştu. Ve nazar tılsımımız hayırlı olsun. Yani set bonusu alamayacağız ama yine de nazarın hasarı falan yüzde otuz, e, fiziksel hasar, yüzde on canavar veriyor. Bu sadece, e, otuz fiziksel hasar veriyor. Yani nazar tılsımı daha iyi bence. Arkadaşlar şöyle üç won altmış altı M'den bir adet canavar kitabı alıyorum. Evet aldık, hayırlı olsun. Yani ileride kullanacağız bunu. Razador'umuzu Razador'umuzda kullanacağız. Tabii bir yirmi beş günü falan var ama olsun. Depoya atayım. E, aklımızdan bir şey daha eksilmiş olacak. Bu arada şöyle pazarımda da satışlar olmuş. Balık sandıklarım satılmıştı biraz. Yeniden yeniledim. Şöyle yüz elli beş M'e de çekiyorum. Yine bir dört won gibi param var. Canavar abisini hemen bir depoya koyayım. Arkadaşlar şöyle loncamızdan bir demir kardeşimiz bayağıdır bir yeşim arıyordu. Bulamadı. E, iki tane Mitzi'yi üste atmaya karar verdi. Şöyle şunun efsunu da ha, iyi değilmiş. Yani umarım güzel gelir. Umarım ilk olarak geçer. İkinci olarak da geçmese bile güzel efsun gelir. Şöyle parlaktan deniyoruz. Şöyle biraz totem yapıp. İnşallah geçer. Tamam, geçti. Çok üzmez yani. Hemen Efsun'a bakalım. Maalesef Efsun gelmedi. E, çok bir zararı yok. Olsun, sağlık olsun. Şöyle bir artı sekiz kurtuluş yelpazem var. Bunu artı dokuza deneyeceğim. Şöyle maalesef yaktık. Olsun. Arkadaşlar şöyle bir zümrüt küpem vardı. Artı yedi şekilde almıştım bunu. Bunu artı sekize deneyeceğim. Böyle efekt sesleri de açık. Umarım geçer. Şöyle bir maalesef yaktık. Kötü oldu yalnız. Bunu artı yediye şimdilik basmam. Çünkü zaten artı yedi ile artı altı arasında ortalama olarak fark yok. Bir gücüm eksildi. Beyaz inci ucuzladığı zaman şey yaparım, onu basarım büyük ihtimal. Şu anlık kalsın böyle. Bugünkü videomun sonuna geldik. Umarım beni izlerken keyifli ve güzel vakit geçirmişsinizdir. Biraz kısa bir video oldu ama olsun. Çerezlik, e, yemek, kahvaltı niyetine gider bu da. Ha, videonun başında yüz adet orman metni kestim açıkçası. Biraz metinden <laughs> soğudum. Bir sonraki videoda yüz adet hükümdar kesmeyi düşünüyorum. Büyük bir ihtimal daha karlı olabilir bence, yani tahminimce. Daha kısa sürecek diye düşünüyorum. Bakalım bir sonraki videoda da onu göstereceğim. Herhangi bir tavsiyeniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz veya bir eleştiriniz olur vesaire. Hepsini zaten okuyorum yorumların. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun ve sağlıcakla kalın.